Uzun yollar geçmişim. Sonra da ejderhanın etrafından dolaşıp arkasından onu yenmişler.
Aman da aman. Sen kendi kendine masal mı okuyun?
Okumuyorum ki, hayalimden uyduruyorum.
Ay benim akıllı torunum dedesi göreyim mi?
Daha da masal anlatayım mı?
He anlat ya.
Bir varmış bir yokmuş. Eğer zaman içinde, kabul zaman içinde. Küçük Seyitali varmış ve büyük Seyitali. Küçük Seyitali köpeği severken ev kaybolmuş. Sonra büyük Seyitali süper kahraman gibi onu kurtarmış. Ve arkadaş olmuşlar.
Göreyim mi dedesi? Deden de sana bir masal anlatsın mı? He dedesi. Sen de bir tane oku. Hadi dedesi hadi.
Benim gözlüğüm yok.
Gözlüğü bahane etme Seyitali. Bak burada gözlük. Al.
Hangisini oku?
Onu
Onu okuyalım. Tamam. Ali Bey'in atları kişne kişne kişni.
Seyitali mi demek istedin?
Yok oğlum bu Katırcı Ali.
Kadırcı mı?
He ya. Eline sağlık kızım.
Ali Bey'in atları kişne kişne kişni, arpa saman isti. Arpa saman yok, kilimcide çok.
Atların da karnı doydu. Sağ olasın kilimci.
Bu masal değil ki, birkaç tekerleme.
Bak görüyor mü, görüyor mü Seyitali? Bak bak ne laflar.
Ama sen bunu oku dedin. O zaman başka masal bakalım mı? Hangisi hoşuna giderse. Ha, burada böyle horozlu bir şey var. Okuyalım.
Evet.
Tamam. Evvel zaman içinde bir horoz varmış. Bu horoz öyle sıradan bildiğimiz horozlara benzemiymiş. Ayakları kocaman, tüyleri renk renk, kuyruğu arkasına yerlere sürünür, ışıl ışıl parlıymış. Bir sesi varmış ki ü ü ü. Evet, onu dediği için çevredeki bütün köylere kadar sesi gidermiş. Herkese Sabah oldu, öğlen oldu, akşam oldu diye haber verirmiş. Civar köylerden bu horozu görmeye gelirlermiş. Bu horozu herkes ama herkes böyle hayranlıkla bakarmış.